Eğer ki otomatik zıplama butonunuz açık ise merdivenleri kapalı olduğu halden çok daha hızlı çıkarsınız. Havai fişeklerin suyun akış yönüne göre yön aldığını biliyor muydunuz? Eğer ki böyle bir havuzunuz varsa ve de içini bu şekilde creeperlarla doldurursanız, sonrasında creeperların üzerinde tekneniz ile gördüğünüz gibi surf <laughs> yapabilirsiniz. Lamalardan gelen tükürük saldırılarını aynen lamalara geri gönderebileceğinizi biliyor muydunuz? Eğer ki bilmiyorsanız bu videoyu izlemenizi tavsiye ederim. Evet, videoda görüyorsunuz ki lamadan gelen saldırıları tam anlamıyla geriye iade edebiliyoruz. Oyundaki tüm canlılar merdivenleri sizlerle beraber çıkabiliyorlar. Ama sanırım bunu onlara öğretmeniz gerekiyor. Minecraft'ta bu şekilde bir yapı yaparak normalde olduğundan çok daha ileriye ve yükseğe zıplayabilirsiniz. Kanala hala abone değilsin gibi görünüyor. Evet, çok zor değil. Yalnızca aşağıda abone ol butonuna basıyorsun. Çok kolay. Ve tamamen ücretsiz. Bu şekilde beni destekleyebilirsin. Ha, diyor sanki abone olmam. O zaman Poring ağlar. Oyunda amatistleri kırma hızınıza bağlı olarak dilerseniz farklı notalarla güzel melodiler oluşturabilirsiniz. Çok güzel bir zamanlama ile sol tuşa ve sağ tuşa aynı anda basarsanız bloğu bu şekilde değiştirebilirsiniz. Ve bu özellikle beraber gördüğünüz gibi havada duran bir bloğu da değiştirebiliyorsunuz. Normalde zıplayamayacağımız bu yüksekliğe artı yarım blok çitten, eksi yarım blokta kakao çekirdeğinden alarak gördüğünüz gibi zıplayabiliyoruz. Demir golemler sizlere duvarların içinden hasar verebilirler. Bir Minecraft dünyası normal bulunduğumuz dünyadan tam 7 kat daha büyük. Enderman'ler aslında zeki canlılar. Bu şekilde bir dünyada tek blok üstünde duran bir Enderman'e eğer ki ok sıkarsanız <laughs> gördüğünüz gibi oklar size geri tepiyor. Eğer ki sandıklı bir tekne yaparsanız ve de bir kayış bulabilirseniz oyunun erken aşamasında gördüğünüz gibi kendi shulker kutunuzu, ama biraz yavaş gitmeniz gerekiyor, yapabilirsiniz.
Bir inek çukurunuz varsa, inek çukuru ne bilmiyorum ama, ve eğer içine düşerseniz bu kapı sayesinde buranın içerisinden kolaylıkla çıkabilirsiniz. Bazen Minecraft'ta evinizin bir çatısı olsa bile kedinizin kafasına yıldırım düşebilir. Çok düşük ihtimal. Bir köylüye fırlatıcı yardımı ile dikenler basılı bir göğüslük giydirebilirsiniz. Ve sonrasında zombi saldırıları için inanılmaz güçlü olabilirler. Gördüğünüz gibi şimdi zombi birazdan kendini öldürdü. Yine biz de vurduğumuzda gördüğünüz gibi şu an kaçtı. Biz de hasar yiyoruz. Gördüğünüz gibi köylüler Nether'da uyuyabiliyorlar. Ölümsüzlük toteminin kolları aslında kolları değil, kanatları. Bir TNT'nin patlama hasarını engellemek istiyorsanız bunun için örs kullanabilirsiniz. Çöl piramitleri tam olarak balkonlarla aynı orantıya sahiplerdir. Hatta gördüğünüz gibi şöyle de koyuyorum. Tam olarak aşağı doğru yaptığımızda full bir balkona sahip olabiliyoruz. TNT'li vagonlarınızı bu şekilde stackleyip ardından onları ittirip bir yere çarptıklarında patladıklarını biliyor muydunuz? Oo, bayağı da büyük bir patlama oldu. Çoğu insan bir isim etiketiyle beraber bir Wither'a isim verebileceğinin farkında değil. Hatta öyle ki verdiğiniz isim şu an gördüğünüz gibi ekran üstünde boss barının üst kısmında videoyu beğen <laughs> yazıyor bile. Minecraft'ta dilerseniz oyunu yaratıkların gözünden görebilme imkanınız var. Bunun için yapmanız gereken tek şey seyirci moduna geçip istediğiniz yaratığın üstüne gelip sol tuşa basmak. Evet, şu an Enderman'in gözünden oyunu görüyoruz. Örümceğin gözünden... Oha, bir dakika. Örümcek dünyayı böyle mi görüyormuş? Çok garip. <laughs> Bir VR gibi görüyor. Evet, çok garip örümceğin gözü. Ya da bir Creeper'ın gözünden ise... Creeper yalnız 2008'de kalmış sanırım. Oyun 8 bit. Aynı benim gibi su altında mahsur kaldıysanız ve elinizde bir adet yatak varsa ve de nefesiniz artık tükeniyorsa yatağı su altında herhangi bir yere koyduktan sonra yatağın oluşturduğu hava boşluğunda gördüğünüz gibi nefesimizi tazeleyebiliriz ve tekrar kaldığımız yerden keşiflerimize devam edebiliriz. Minecraft'ta bu şekilde bir mekanizma yaparsanız ve sonrasında en üst sandığa hangi sırada müzik disklerini koyarsanız bu size bir playlist hazırlayacak ve koyduğunuz sıraya göre müzik disklerinizi oynatacaktır. Eğer ki bir bataklık biyomuna gelir ve cadının evini görürseniz ve orada kedi spawnlarsanız gördüğünüz gibi cadının evinde doğan ve spawnlanan tüm kediler kara kedi olarak geliyor.
Sizler de bu sitedeki kodlar sayesinde oyundaki eşyalarınızı istediğiniz şekilde, istediğiniz renkte yeniden adlandırabilirsiniz. Örnek vermem gerekirse ben pembe ve kalın yazmak istiyorum. Gördüğünüz gibi ondan sonra vermek istediğim ismi yazıyorum ve kalın ve pembe bir şekilde kılıcımı yeniden isimlendirdim. Siz de kendi Minecraft'ınızda bu şekilde bir düzenek yapıp üst tarafa lav, lavın alt tarafına ise kamp ateşleri koyarak lavdan dumanlar çıkmasını sağlayabilir ve lavınızın çok daha gerçekçi görünmesini sağlayabilirsiniz. Eğer ki böyle bir düzenek yaparsanız ve çok fazlaca XP orbu alırsanız gördüğünüz gibi chestler görünmez oluyor. Minecraft'ta kaçınızla ateş yakabilirsiniz. Ama sonrasında suya atlamayı unutmayın çünkü siz de yanıyorsunuz. Minecraft'ta altın bir küreyi en hızlı şekilde kar bloklarını kırarak parçalayabilirsiniz. Meşe temalı yapılarınızda alternatif olarak arı kovanlarında kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi meşe ile arı kovanları renk olarak birbirleriyle epey uyumlular.